Herkese merhabalar. Bu falımızda Kova burcunu Temmuz ayında neler bekliyor diyerek niyetlendiğimiz bir kahve falı yorumlayacağım sizler için. Burcunuz veya da yükselen burcunuz Kovaysa bu falı izleyebilirsiniz. Burcu Kova olmayanlar kendi burcunun falını izleyebilirler. Kanalımda bütün burçları astrolojik sıralamayla giderek yorumladım. Kovadan sonra bir tek balık kalıyor zaten. Onu da bakarak tamamlayacağım. Bu arada bitiş ekranında burcunuzun Temmuz ayı tarot falını da paylaşacağım. Bütün burçlara bakmıştım. Kova burcununkini bitiş ekranına da koyacağım. İzlemediyseniz onu da izlemeyi unutmayın. İlk kez karşılaşıyorsanız da belirttiğim gibi burçlara özel kahve ve tarot falı ve aynı zamanda izleyene özel kahve ve tarot falı bakıyorum kanalımda. Sizler de takipte kalmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenirseniz de beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeniz benim için çok önemli. Bütün bu hatırlatmalarımı yaparak hemen sizler için fincanınızı açıyorum. Evet, mümkün olduğunca fal boyunca sizlere de göstereceğim fincanınızı ve şöyle hemen yorumunuza başlayalım. Evet. Şimdi bir sıkıntıyı ikiye ayırmışsınız. Yani şöyle bir şey var. Bir kısmını şimdi halledeceğim, bir kısmını sonra bakarız gibi bir şey aslında. Şimdi bu acaba stabil bir sıkıntı mı? Yani para sıkıntısı mesela hep vardı. Bir kısmını şimdi düşüneceğim, bir şekilde halledeceğim. Sonrasında da sonra bakarız gibi. Fakat yine de Temmuz ayında bu sıkıntınız neyse dediğim gibi tamamını halledemeseniz bile kısmen de olsa hallediyorsunuz. Parayı örnek olarak verdim, para konusunu farklı bir konuda yaşıyor olabilirsiniz. Şu görüntüyü gördünüz mü kovalar? Ciddi anlamda korkunç bir yüz çıkmış arkadaşlar. Yani diyor ki birisi ciddi anlamda bilinçaltınıza işlemiş. Bakın rüyalarınıza giriyor olabilir. Ya da sizi ciddi anlamda adım atarken ondan çekinmenize ya da vereceği tepkiye korkmaya başlamış olabilirsiniz. Bundan dolayı bu kişi kimse bunu fark edin. Ya da şu olabilir, sizi bir şekilde kontrol etmeye çalışıyor. Korkutmasa bile ciddi anlamda korkutmak için adımlar atıyor olabilir. Çok kötü bir şekilde çıkmış çünkü arkadaşlar. Dikkatli olun diyeceğim. Bir de hayatınızda bazı şeyler size anlamsız gelebilir. Bu da yeni anlam arayışına itecek sizi. Yani bu anlamsız bulduğunuz şeylerden uzaklaşırken hayatınıza anlam katacak yeni şeyleri de hayatınıza çekmek diyeyim. Birazcık daha felsefi sorgulamalar, daha bu konularda odaklı olacaksınız. Onu görüyoruz. Evet, birine inat bir şey yapmak gibi bir durumunuz mu var? Yani sanki bunu nasıl desem, şimdi evde inatlaştığınız birisi olabilir. Bunu buraya getirme. İnadına getirip onu oraya koymak. Ya aslında inat sizin karakter özelliğinizde inat yok. Fakat burada diyorsunuz ki hep ben onun istediğini yaptım. Ya bir şey var, buna da söylenip duruyor. Hani onu cezalandırmak gibi aslında yaptığınız şey. Sanıyorum böyle bir durum olacak.
Evet arkadaşlar, check-up gibi bir şey veya ne bileyim bir şeyden dolayı hastaneye gidip kontrole gitmek gibi bir şey olabilir mi? Çünkü temiz bir sanki böyle bir sonuç gibi, netice gibi bir şey alıyorsunuz sağlıkla ilgili bir konuda. Bunu görüyorum. Bazı sonlar sizin için yeni başlangıç arkadaşlar. Daha da güçlenmek, küllerinizden doğmak aslında olan şey sizin için. Yani bir takım bitişler olmuş ya da olabilir. Fakat diyor bu sizin için dediğim gibi yeniden doğuşu, küllerinden doğuşu yaratacak. Şimdi cidden bazı şeyler bittiğinde tabii ki bitişler bizi üzüyor ama o bitişin lehimize olduğunu göremeyebiliyoruz. İşte diyor Temmuz ayında aynen bunu yaşayacaksınız. Özellikle Temmuz ortası 15'i 20'si arası yaşayacağınız bitişlerin lehinize olduğunu tamamen anlayacaksınız, fark edeceksiniz. Yani bitişi o tarihte yaşamasanız bile, şu tarihlerde yaşamış bile olsanız onu fark edeceksiniz. O tarihlerde Temmuz ortasında fark edeceksiniz. Yeniden doğuşu, güçlenmeyi göreceksiniz arkadaşlar. Bir de yakın çevrenizde hep bir sansür, hep bir nasıl desem bir şeyler sanki özellikle gizleniyor, saklanıyor. Anlatabiliyor muyum? İfade edilmiyor. Yani bazı durumlar var mesela herkes biliyor ama açıkça konuşulmuyor. Ya da özellikle bir şeyler perdeleniyor olabilir. Hani bu ara bir şeyler var ama ne olduğunu bilmiyorum. Hadi bakalım hayırlısı diyeceğiniz durumlar sezebilirsiniz etrafınızda. Bunu görüyoruz. Bir de bazı konuları düşünmeye ara vermeniz iyi olacak gibi. Aynı konuyu defalarca düşünmüşsünüz. Belki birazcık mola verip tekrar farklı bir gözle bakmak sizin açınızdan daha iyi olabilir. Çünkü sürekli aynı düşündükçe aynı şekillerde bakıyorsunuz zaten. Bir ara verin, bir dinlendirin. Çünkü bir şey yapamıyorsanız o an üst üste düşünmek bir işinize yaramaz yani kısaca. Onu diyelim. Bir de tertemiz apaydınlık bir pencere arkadaşlar. Sanki pencereniz tertemiz bir siliyorsunuz. Burada şu var. Bazı şeyleri görememişim dediğiniz noktada kendi bakış açınızı değiştirmek, düzeltmek ya da kendinize yeni alanlar açmak diyeyim. Ciddi anlamda yeni hobileriniz olabilir bu arada Temmuz ayında. Çünkü kendi hayat kalitenizi arttırmaya odaklanmış durumdasınız kovalar. Yani o dedikodularla vesaire hiç ilgilendiğiniz bir dönem değil. Ben kendi hayatıma bakıyorum. Kim kiminle ne yapmış, ne olmuş hiç umurumda değil dediğiniz bir süreç. Evet. Temmuz'un sanıyorum bir 3. 4. haftası arkadaşlar bir sürpriz var. Sevdiğiniz birinden bir sürpriz görebilirsiniz. Özellikle ilişkiniz varsa ilişkisel anlamda yaşamanız daha yüksek bir ihtimal ama var, hazır olun. Böyle bir sürpriz bir şeye sevineceksiniz. Bir de kusuyorsunuz arkadaşlar. Kusmak demek bazı şeylere hayatınızdan uzaklaştırmaya çalıştığınız bazı şeyleri uzaklaştıramamışsınız sanıyorum ama zorla da olsa uzaklaştırıyorsunuz ve bir rahatlamak. Yani bir de şu var. Bazı şeyleri söylemek çok zordur ya.
Onları söyleyebileceksiniz. İçinizden atacak ve rahatlayacaksınız. Çünkü kusmak böyle bir şey. İçimizdedir böyle, yani normalde kusmak her zaman yapılan bir şey değil. Ama orada mecbur bir çıkış yolu arıyor ve ağzınızdan yani bunun gibi, anlatabildim mi? Çıkacak yani. Bir içinizde kalan bir şeyler dışarı gidecek kısaca. Evet. Kafanızı bir duvara vuruyorsunuz arkadaşlar. Bu da bir hata yapmışsınız ve bedelini kendinize ödetmeye çalışıyorsunuz demek. Yani iş veya para konusunda olabilir sevgili kovalar. Aslında bu konularda sık sık yanlış kararlar almak ya da yanlış para yönetimi gibi durumlarınız oluyor. Fakat sonradan toparlıyorsunuz. Burada neden bu kez bu kadar yüklendiniz? Şu da olabilir. Ya ben her konuda mı hata yaparım? Neden sürekli böyle oluyor da diyor olabilirsiniz ama maddi açıdan ciddi bir risk, bir sorun, büyük bir problem görmedim ben bu ay sizin için. Ama yine de diyorum ya, yaptığınız bir yanlışı belki hala bedelini ödüyorsunuz. Hani bunun da vermiş olduğu bir şey olabilir. Evet. Gürültüden kaçıyorsunuz ya. Hani böyle pek kalabalıklara girmeyeceksiniz. Belki zoraki gittiğiniz bir yerler olabilir ama keyfi olarak çok da kalabalık, gürültü, insanların çok olduğu yerler sizi pek cezbetmiyor olarak gördüm ben açıkçası. Bu net bir şekilde belirmiş. Bir de içinizde bir iyilik meleği var sanki ve Temmuz ayında onu dışarı çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Yani ne gibi? Mesela Temmuz ayında sokak hayvanlarını beslemek için harekete geçebilirsiniz. Veya bayağıdır aklımda var. İşte ne bileyim çocuklara harçlık vereceğim. Ya da ne bileyim birilerine yardım etmek. Bir konuda yardım etmek, şu an bütün konular aklıma gelmiyor ama onu işte bu ay daha çok böyle bir o vicdan mı desem sizi harekete geçiren bir şey olacak ve daha çok dürtüsel olarak ona yöneleceksiniz. Bunu görüyoruz. Ve hemen bir de tabağınıza geçiyorum. Tabaktakilere de bakalım. Evet. Sırtınızda yükünü taşıdığınız biriyle böyle bir sarılıyorsunuz. Sırtınızda yükünü taşıdığınız biri kim olabilir? Ailenizden birisi veya gönül ilişkinizden bahsediyor olabilir. Sanıyorum onun bir sıkıntısından yana sıkıntınız vardı. Fakat bir hafiflemeniz olacak. Ona sarılıyorsunuz. Ben sen üzülüyorsun diye üzülüyordum. Bir nebze de olsa rahatladım gibi bir şey bu. Aslında bunu görüyoruz. Ve hane enerjiniz çok güzel kovalar. Mümkünse evde vakit geçirmeye özen gösterin. Çünkü ciddi anlamda size iyi geldiğini görüyorum bu ara evin enerjisinin. Öyle görünüyor. Birazcık baş ağrısı problemleriniz olabilir. Şimdi şöyle, bu baş ağrısı problemlerinizin çok da nörolojik kaynaklı olduğunu sanmıyorum ama bir şeyleri kafanıza takmış ya da çok stres yapmış, çok yoğun çalışmış olabilirsiniz. Bir şeylerin yansıması olarak sanki daha çok başınıza etki edebilir gibi görüyorum.
Bir de ilişkilerinizde bazı anlaşmazlıklar olabilir arkadaşlar ama bu sanki önemli konulardan değil de daha basit meselelerden, önemsiz konulardan yaşanacak anlaşmazlıklar gibi. İlişkiniz yoksa da şu olabilir, yani yeni flörtleştiğiniz, tanıştığınız kişilerde böyle bir kafa uyuşmazlığı, hani onu hissetmek, ara ara böyle bir soğuk olup tekrar konuşmak gibi. Çünkü ciddi bir problem yok, onu görüyorum hani, ama şey de değilsiniz yani böyle çok iyiyiz dediğiniz bir dönem de değil. O yüzden böyle bir durum söz konusu olabilir. Bir yerlerde oturmuş dinleniyorsunuz. Diyorsunuz ki dinlenmek benim de hakkım, artık ben bırakıyorum. Birazcık sorumluluğu başkalarına devretmek diyeyim. Hani şey gibi nöbetleşe yapılan bir işte artık sıra sende. Ben sıramı savdum, ben bu kadar yaptım, biraz da sen yap gibi aslında böyle bir tepkiyi verebilirsiniz. Hatta o kişi belki hep sizin yapacağınızı düşündü. Ama hayır ben yapmıyorum artık gibi bir tepkiniz olabilir. Evet. Şimdi burada sizi değiştirmek isteyen birisi var ve bu kişiye tepki gösteriyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki zaten ben de senin davranışlarından memnun değilim ama ben seni değiştirmeye çalışmıyorum da sana ne oluyor? Kovalar, bu tepkiyi ciddi anlamda tabii ki bu sözlerle dile getirmeniz gerekmiyor ama tepki vermenizin sebebi o. Çünkü kovalarda şu vardır. Kovalar insanları olduğu gibi kabul eder. Kabul edemeyeceği biri ise zaten uzak durur. Fakat burada diyor ki birisi size gelmiş, yani bu sevgiliniz, eşiniz, aileniz gibi birisi olması daha yüksek bir ihtimal gibi görünüyor bu arada. Farklı bir kişi de olabilir ama hani böyle bir yakınlık derecesi var diye görüyorum. Evet, bir yol var ama çok tartışmalı. Yani tartışmalı derken nasıl desem, şimdi bazen bir şeyler planlanmak istenir ama yok izni denk gelmez, para denkleşmez, ona söz verirsiniz, o benim işim çıktı der, çocuğum hasta der. Hani sanki böyle bir şey, anlatabiliyor muyum? Yani ne epeydir konuşuyoruz ama hala olmadı ya da bir şeyler çıktı. Belki şu an konuşacaksınız ama böyle olacak. O yüzden o yolunuz tam olarak açık değil şu anda. Fakat tekrardan bir konuşulabilir. Bunu da görüyoruz. Yolunuz çok engebeli arkadaşlar. Dümdüz yolda yürümüyorsunuz. Fakat o kadar aydınlık ki. Yani diyor yolunuzun bu kadar engebeli olması belki de sizi daha çok o zafere gitmek noktasında hırslandırıyor. Belki böyle olması sizi bu kadar tetikledi. Bundan dolayı çok aydınlık görünüyorsunuz arkadaşlar. Hani şöyle düşünmeyin. Neden milletin yolu dümdüz de ben hep bir şeylerle uğraşıyorum. Uğraşıyorsunuz ama aşıyorsunuz da bütün engellerinizi. Hani ne yaşıyorsunuz, hayatınızda ne gibi engeller var bilmiyorum ama çok aydınlık çıkmışsınız. Temmuz ayında ciddi bir sorun görmüyorum ben kovalarda. Genel olarak karşılaşacağınız problemleri hep kendi iradenizle halledebileceksiniz zaten. Zaten zeka seviyesi oldukça yüksek olan bir burçtur kova. Yani sizin mantığınızla çözemeyeceğiniz bir problem zaten yok arkadaşlar. O yüzden kendinize de güvenin bu konuda.
Evet, birazcık Temmuz ayında kilo almaya yatkın olabilirsiniz. Dikkat edin. Biraz çünkü şöyle bazı şeyler sizi yemek yemeye sevk ediyor sanki. Bilmiyorum, etraf, çevresel koşullar mı desem, can sıkıntısı mı desem, yapacak bir şey bulamama ya da evde çok güzel yemek yapan birileri var bilmiyorum ama böyle bir kilo almaya yatkın olduğunuz bir dönemdesiniz. Alacaksınız demiyorum ama hani böyle bir daha yemeğe zaafınız olduğu gibi bir durum göze çarpıyor açıkçası burada. Evet. Arkadaşlar burada şimdi nasıl desem çok güçlü bir kuş. Kartal arkadaşlar, yırtıcı bir kuştur kartal. Kartalın durmuş hali görünüyor. Ve bu sanki sizsiniz, sizi temsil ediyor bu. Kovalar diyor hiç dışarıdan böyle çok hırslıymış, çok mücadeleciymiş ya da çok böyle güçlüymüş gibi bir görüntü çizmiyorsunuz. Bunu bilerek sanki çok yansıtmak istemiyorsunuz ama diyor sizin o daha derinden ilerlemeleriniz var ya, ciddi anlamda sizi bundan birkaç ay sonrasında çok ciddi yerlere getirmiş olacak arkadaşlar. Yani herkes gezip tozarken ben çalıştım burada, onlar görmediler, bak şu noktaya ulaştım dediğiniz ciddi anlamda kendinizle gurur duyacağınız durumlar yaşayacaksınız. Hangi alanda yaşarsanız arkadaşlar, belki psikolojiniz bozuk da onu düzelteceksiniz. Bakın bu bile başarıdır. Bu aslında hiç azımsanmayacak bir başarıdır bu arada. Çünkü ciddi anlamda kendinizi değiştirdiğiniz ölçüde hayatınızı da değiştirirsiniz. O yüzden hiçbir şeyi hafife almamak gerekiyor. Bu arada bir şeylerin üstünü çizmişsiniz sanki. Bu da yeni yapılacaklar listesi oluşturmak gibi aslında ve bazı yapmak istediklerinizden vazgeçebilirsiniz. Kararınız değişebilir arkadaşlar. Bu hatta çok önemli konularda bile olabilir. Yani ben bir anda bu işi yapmak istemediğim kararını varabilirim. Anlatabildim mi? Yani bir kova olarak ciddi anlamda bu tarz kararlar almaya yatkın bir dönemde görünüyorsunuz sevgili kovalar. Son olarak bunu da söyleyerek bugün de falınızı burada noktalıyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla da beni desteklemeyi unutmayın.